Yeni bir videodan herkese merhabalar arkadaşlar. Eğer Dilan'ın dizide kalmasını istiyorsanız ve Baran ile Dilan'ın her zaman mutlu olmasını diliyorsanız beğeni tuşuna basalım ve hep birlikte sayımızı gösterelim. Kan Çiçekleri'nin yeni bölümünde Baran ve Dilan aşklarını dolu dolu yaşamaya devam edecek. Ancak bu süreçte Dilan ufak tefek sorunlarla karşılaşacak. Baran Dilan'ı kıskanacak ve onu bir an olsun yanından ayırmak istemeyecek. Dilan ise Baran'ın kıskançlığının sevgisinden kaynaklandığını bildiği için bundan rahatsız olmayacak. Bu duygular sayesinde Baran ve Dilan'ın aşkı yeniden büyüyüp güçlenecek. Sürprizler bitmiyor. Baran, Dilan için bir sürpriz hazırlıyor. Onu sahil kenarına götürmeyi planlayan Baran son anda fikrini değiştiriyor. Bunun yerine bir restoran kapatıp Dilan'la baş başa vakit geçirmek istiyor. Dilan bu jest karşısında çok mutlu olacak ve Baran'ı yanağından öpecek. Ama bu kadarla bitmiyor. Baran, Dilan'ın başından aşağı gül yaprakları dökerek ona unutulmaz bir gece yaşatacak. Bu romantik gecenin sonunda Dilan ve Baran'ın ilişkisi bir adım daha ileri gidiyor. Dilan hamile olduğunu, olduğunu öğreniyor ve bu haber onların mutluluğunu katlıyor. Ancak bu süreçte Baran'ın dikkatli olması gerekiyor. Çünkü Tarık ve Hacer gerçek yüzlerinin ortaya çıkmaması için türlü kötülükler yapmaya devam edecek.